Mesela 1973 yılında Mısır'da yapılan klinik araştırmasında sedef, eksema, akneye karşı etkisi ispat edilmiştir.
Aloe vera'nın mı?
Aloe vera'nın. Mesela sedefle ilgili Doktor Simoncini İtalya'da araştırma yapmış. Sedefin sebebinin bağırsaklardaki mantarlardan kaynaklandığını belgelemiş.
Peki romatizmal hastalıklara nasıl etki ediyor? Başka bir bitki mi?
Romatizma. Evet, o başka tabii, ayrı bir konu. <laughs>
Gelelim. <laughs> Sevgili izleyicilerimize güzel güzel tüyolar verelim. Evde kendileri hazırlayabilecekleri formüller söyleyelim.
Bu şeytan pençesi kökü. Afrika'da, Güney Afrika'da yetişir. Kakao gibi, tadı da kakaoya benzer.
Biz nerede bulacağız bunları? Bakabilir miyim?
Biz getiriyoruz. Sadece bizde bulunur, başkasında bulunmaz. Yok, piyasada yok. Yani bu bitki bilinmiyor, tanınmıyor.
Tadına baksam acı mı?
Tadına bakabilirsiniz. Tadı güzel.
Ne perçemi demiştiniz?
Şeytan pençesi. Şeytan pençesinin çiçekleri kuruduğu zaman pençe gibi olur. Bu nedenle ismi şeytan pençesidir. Bunun özelliği şu.
Özelliği
Her türlü romatizma, artrit, artroz, fibromiyalji yani yumuşak doku romatizması, ankilozan spondilit. Ankilozan spondilit nedir? Mesela eski deprem profesörü Mete Işıkara hafif eğiliyor öne doğru. Neden? Omurları böyle kireçlendiği için, iltihaplar kaynadığı için birbirine omurları yavaş yavaş kişi öne doğru eğilir. Ankilozan spondilite yakalanan kişi.
nasıl kullanacağız peki?
Bu da bir romatizma türü.
Çay mı yapıp içiyoruz?
Ha tabii. 2 yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı, 1 litre kaynar suyu koyuyorsunuz.
Vücuda nasıl alacağım onu?
10 dakika, 15 dakika bekledikten sonra gün boyu içiyorsunuz. Fakat bağırsaklarda mantar, midede bakteri, yani midede gastrit veya ülser varsa lahana suyu gerekir. Özel bir karışım var bizim buna karşı.
Mesela bunu kullanıp başka bir hastalığınız varsa kullanmayın dediğiniz hastalıklar var mı? Yani kalp rahatsızlığı olan kullanmasın mesela.
Hayır hayır, kalbe de iyi gelir de bu genellikle yan etkisi yok.
Yan etkisi var mı?
Yan faydası var. Mesela Almanya'da Freiburg Üniversitesi'nden Profesör Doktor Kubrinski 10 bine yakın insan üzerinde şeytan pençesi köküyle ilgili klinik araştırması yapmış. Hastanede birebir hastaları üzerinde denemiş. Omuz, sırt, bel ağrısı, eklem ağrısı, diz ağrısı, kalça ağrısı. Yani romatizma her türüne karşı artrit, artroz, fibromiyalji, ankilozan spondilit gibi. Mesela bir hanımefendi SL, sistemik lupus hastalığına yakalanmış. Çok ağır bir hastalık bu. Bu da bir çeşit romatizma.
Nasıl bir hastalık?
Dokuların tutulması, dokuların iç, yani bir çeşit romatizma.
Romatizmal hastalık mı?
Organların tutulması. Halsiz, dermansız, yorgun, bitkin kalıyor. Vücuttaki ak yuvar oranı düşüyor. Ta 1500'lere düşmüş. Minimum 4500 ile 10.000 arası olması.